Bir A dört kağıdı alıp tam ortadan katlayın. Bak, bir kerecik daha şöyle. Sonra içini açın. Tam şu çizgiden şu üçgeni katlayın. Üçgen şeklinde. Şunu da aynısı gibi. Ondan sonra şuradaki şunları alıp şuraya.
Tamam, başladı.
Ondan sonra bir de arkasını. Ondan sonra çok kolay zaten.
Ee, zor bir şey değil.
Ondan sonra şöyle şuradakilerini şuraya.
Bu videoyu izleyen herkes yapabilir bunu.
Şu da şuraya. Şöyle. Böyle bir şekil alacak. Ondan sonra uçtan buradan şunu da bir daha. Ondan sonra bir daha açıyorsunuz içini. Ondan sonra şuradan çekin. Alın size gemi.
Çok süper oldu değil mi arkadaşlar? Bunu isterseniz boyayabilirsiniz, satabilirsiniz. Diğer videolarımıza görüşürüz.